Gözümün baktığı her yerde mantar görüyorum şu an. Sinek mantarımızı bulduk.
Wow.
Harika bir turunculuk.
Alman çoban köpeğinin ismi neydi abi?
Neredesin?
Kurt.
He.
<laughs>
Merhaba, günaydın abi, nasılsın, iyi misin?
Arkadaşlar şu an Avrupa'dayım. Gerçekten her şey muhteşem.
Biri bir şey.
Oo, bu ev kiminmiş lan? Arkadaşlar bu akşam kampımız nerede biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Böyle bir terk edilmiş kulübedeyiz. Ormanın içinde. Battaniye bulduk. Yanımda kim var?
Selam arkadaşlar, yine ben.
Bekir var. Ee,
Daha zor zor craftladık bu yatağı.
evet, bu yatağı
Ama çok
şunların arasından bulduk. Ee, geceyi İlhan abiyle geçirdik. İlhan abi burada ormanın koruyucusu görevinde çalışıyor. The Protector. Hakan Muhafız.
<laughs>
<laughs>
Abi her memlekette ufak tefek sıkıntılar oluyor yani.
Abi öyle.
Abi her hepsinde oluyor.
Öyle abi. Abi şöyle söyleyeyim yani abi, iyi insanlar, iyi şeyle yani o tanıştığın insanlar var ya.
Evet.
Mesela diyelim ki ormanda tanıştın, güzel bir yerde tanıştın.
Evet.
O Trabzonlu o zaman şeydir yani. Böyle hani doğayı sever vesaire, onun peşine gider yani.
Tabii. He. Ama bazı şehirlerin de hakikaten şeyleri var yani mesela e, orada yaşayan insanların bazı eksik yönleri var. Onlar da mesela insanlar dile getiriyor. Mesela Kars, Karslılara at
Günaydın. Deliksiz bir uyku çektim diyemem. Ama sıcak bir uyku çektim. Güzeldi. Şöyle göstereyim. Saat şu an sekiz buçuk. Hmm, direkt kapıyı açtığın gibi dışarıda olmak çok güzel bir şey. Şimdi mantar aramaya gideceğiz Bekir'le. Neydi burası senin ismin? Hı? Kurt. Kurt.
Robi değil mi bu?
Hayır, Kurt. Bunun ismi Kurt. Bravo. Aferin sana Kurt. Kurt dün akşam bizi korumuş. Bravo.
O kurda niye öyle yaparsın?
Oy. <laughs>
Çuy.
Şöyle bir yerde kalıyoruz. İstanbul'da böyle bir yerde kalıyoruz.
Aynen bir yerde yakın.
Ee, dün akşam
Ha haydi göle gidelim.
İlhan abiyle burada ateş başında bayağı takıldık.
Göle gidelim.
Yemek yedik. Bize bayağı efsane şeyler ikram etti. Oo, oğlum yoga pozisyonu lan bu. Bravo. Aşağı ismini biliyor musun? Aşağı bakan köpek. Bir akşam burada geçirmeye karar verdim. Dün Bekir geldi. Ee, normalde burası benim halamların yeri. Eniştemin yeri. Halamların yeri. Ee, aşırı güzel bir yer. İstanbul'da biraz zor bulabileceğimiz bir yer. O yüzden dedim ki İlhan abiyle bir akşam burada geçirelim. İlhan abi de buranın koruyucusu. Yani ormana bakıyor, gözlüyor. Gelen giden oluyor mu diye. Ve burada köpekler yaşıyor. Çok iyi bir insan. Ne oldu?
Mantar var mı?
Aynen, bir sürü mantar var her tarafta. Şimdi Bekir'le mantar arıyoruz. Gözümün baktığı her yerde mantar görüyorum şu an. Çünkü dün bayağı bir yağmurluydu. Bugün de hava açık. Tam yağmur, şey mantar yeri. Evet. Sinek mantarımızı bulduk. Üç tane var şurada. Çok tatlı bir mantara benziyor. Şimdi kahvaltıda bunu yiyeceğiz. Ee, yumurta ve soğanla beraber sinek mantarı yiyeceğiz.
Ne yapacağız?
Şakaydı tabii ki.
Bunlar.
Başkasının bölgesine girdi sanırım. Bravo kurt, aferin.
Uşaklar. Psilocybin arıyoruz.
Vay, bu ne mantar acaba?
Wow.
Yani bu kesin yenilebilir mantar.
Alalım onu ya.
Bunu alalım bence. Wow. Bunun cinsini bilmiyorum ama soracağız. Kanlıca da olabilir aslında bu.
Oğlum bonfile et gibi değil mi?
Evet ve bayağı da bonfile et gibi yani. Bekir, şunu bana bir yardım eder misin? Alt tarafına bakar mısınız? Ne kadar harika bir turunculuk. Yenilebilir olduğunu düşünmüyorum. Ee, o yüzden almayacağım. Belki de, neyse dursun bakalım. Arkadaşlar bu kanlıca mantarıymış. Yani yenilebilir olan buymuş. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden onu yemedik. Attık.
Sen kaç sene oluyor mezun olalı? dört beş sene oldu mu?
Yo, iki sene oldu. Bir yıl, bir yıl staj.
Şeyi ta...
Alman çoban köpeğinin ismi neydi abi?
Neredesin?
Kurt.
He, bu şey, kurt diyorum ona.
Bravo kurt.
Ha, Kurt.
Aferin sana.
Sabah bizim o taraftaydı, bekliyordu bizi.
Vallahi.
Ha. Bizim yan... Selam ver buraya. Buraya selam ver. Bravo.
Şimdi burada çayımız, çay suyumuz hemen kaynar.
Şimdi İlhan abiyle hayvanları çıkarmaya gidiyoruz. Ee, ve yem vereceğiz onlara.
Ne haber kurt? Kurt.
Ha. Kazlar, şey, ördekler nasıl şey yapıyor? Çıldırdılar. Bunlara dualandıralım.
O da mı yiyor?
He, yerler.
<laughs> Yayılım ateşi. İlhan abi hayvanlara e, buğday, mısır kaynatıp veriyor. Her gün kaynatıyor. Bundan dört beş tane kazan kaynatıyormuş ateşte. Daha sonra bunları hayvanlara veriyor. Kendisi gıda mühendisi. <laughs> Mısır yiyor kurt. Ee, tavuklar geliyor. yüz elli tane tavuk gelecek şimdi.
Harbi mi? Korktu mu? <laughs>
Koş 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 koş.
Kurt, kurt gel böyle, gel böyle, çık aşağı aşağı aşağı.
<laughs>
Aşağı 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 bakma öyle hadi.
Kurta bak, diş kaşındı. <laughs>
Hmm.
Bu kurtun genlerinde var yani, geninde var hayvanın.
Evet evet. Böyle kendinden geçti.
Bazıları uçuyor, çok komik değil mi onlar?
Oy.
Asıl ordu geliyor. Hücum! <laughs> İçinden tavuk da çıktı. <laughs> Tavuk bir akşam geçirmiş orada. <laughs> Bravo bravo. Ye, ye. Lan. <laughs> Oy, horoza baksana.
Bize şov yapalım.
Yiyin bakayım. <laughs> İçeridekiler hala gelmiyor.
Oturuyorlar.
Beyler gelin.
Gelin gelin çocuklar gelin.
Gelin gelin. <laughs>
Tamam hepsi bu.
Neyi?
Daha sonra yine bir servis yaparım. Öğlen yapıyorum, akşam yapıyorum. Dolduruyorum buraları. Valla. Ekmek zıplatıyorum yani.
Sakin ol, tamam mı?
Ondan sonra falan.
Hayır.
Normal yemleri de var da o gelmedi, gelirdi. Tamam abi, sağ ol. Tamam abi. Görüşürüz abi, tamam, hoşça kal. Müdür abi. Sağ ol. Mustafa abi arıyor. Arayalım hemen. Merhaba, günaydın abi, nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar yani. İyi dostlar. On numara abi ya çünkü, on numara.
İlhan abinin bize hazırladığı kahvaltı. Tam buğday ekmekler. yirmi iki saat fermente edilmiş. Ballı tereyağı.
Arıyoruz da.
Ballı tereyağı. Ve kanlı man- kanlıca mantarlı tavuk sote. Sabah topladığımız mantarlar. Ve ördek yumurtaları. Harika. Ve çay.
Ha.
Oo, bu ev kiminmiş lan? Birisi yoktur içinde herhalde. Arkadaşlar şu an Avrupa'dayım. Ee, literally most Europe place in the Turkey, in Istanbul, I mean. Ee, size gösteriyorum şu an. Şöyle bir manzara, Sarıyer'dir. Sarıyer. Şöyle bir yürüyüşe çıkalım dedik. Ve bildiğin Avrupa'dayım ben şu an arkadaşlar. Ee, hayatımın en ilginç anlarından birisini yaşıyorum. Gerçekten her şey muhteşem.
Güneşe selam olsun. Evet. Oo bro. Gel. Merhaba. Aha. Ne yapıyorsun? He? Oo. Merhaba. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Hayır. Evet arkadaşlar, bugün dostlarımızdan bir hasbihal yapıyoruz. Ee, bro ismin neydi? BoJack Horseman. Are you the horse from the Horse and House? Şaka yapıyorum tabii ki bro. Alındı. Pardon bro. Evet bro. Sen selam vermek ister misin kameraya? Selam ver. Hmm, diye yapıyoruz. İyi taklit yaptın mı bro? At, at taklit yapamıyor. <laughs>